Ordu Büyükşehir Belediyesi, Meslek ve Sanat Eğitim Kursları koordinesinde, Çatalpınar İlçe Halk Eğitim Müdürlüğü ve İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü İşbirliği'nde, Çatalpınar'da açılan Geleneksel Türk Okçuluğu, Güreş, Bisikletle Oryantiring ve Futbol Kursları geleceğin sporcularını yetiştiriyor.
Ee, okçuluk kursuna katıldığım için mutluyum ve kendimi geliştirmek istiyorum. Ee, Ordu Büyükşehir Belediye'mize böyle bir etkinlik, kurs düzenlediği için teşekkür ediyorum.
Ee, çok iyi bir şey çünkü e, futbol eğitimi alıp kendimizi geliştirmek güzel bir şey. İyi yerlere gelebiliriz. Bizlere bu imkanı sunanlara teşekkür ederim.
Biz burada güreş eğitimi alıyoruz. Biz burada çok mutluyuz ve herkese teşekkür ediyoruz.
Burada güreş eğitimi alıyoruz. Ee, hedefim güreşçi olmak. Bana destek olan hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum bu kurs için. Bize destekleri verdi. Destek esirgemediler. Bunlar için teşekkür ediyorum. Çatalpınar'da böyle bir etkinlik yapılması ilçemiz ve ilimiz için de güzel oldu.